Herkese merhaba. Ee, bugünkü konuklarım öve öve bitiremediğim, her gün kullandığım MAC rujlar. Ee, size bugün yedi tane farklı renk göstereceğim. Bunlardan dördü mat, bir tanesi satin, iki tanesi de frost bitişli olacak. Ee, kendi dudağımda deneyerek size renklerini mümkün olduğunca göstermeye çalışacağım. Ee, ben bu tür videoları çok yararlı buluyorum. Çünkü size göstereceğim renklerden yaklaşık olarak dört tanesini falan ben bu şekilde videolardan görerek e, buldum diyebilirim. Ee, umarım sizin için de bu şekilde olur. Hadi hemen geçelim. İlk olarak e, retro ile başlamak istiyorum. Retro bu yedi renk arasında görebileceğiniz tek satin ruj. Ee, bu hem mor hem gül kurusu, o arada bir renk, dudağımda gördüğünüz gibi. Ee, ben bu rengi çok fazla matta aradım fakat bulamadım. O yüzden satinini aldım. Biliyorsunuz üzerinden pudrayla geçerek e, matlaştırabiliyorsunuz. Size şu şekilde göstereyim. Rengi daha iyi görebilmeniz için. Bunu sadece e, gece makyajlarında e, kullanmak zorunda değilsiniz. Ben bunu günlük olarak da kullanıyorum. Fakat koyu olduğunda biliyorsunuz hep böyle bir gece makyajında kullanma eğiliminde oluyor insanlar. Ama bu bence günlük makyaja da gayet uygun. Abartılı bir göz makyajı olmadığı sürece gayet uygun. Bence kullanabilirsiniz. İkinci rujumsa dudağımda gördüğünüz mat bitişli Chile. Ee, eğer siz de benim gibi bayrak kırmızısını ve kırmızının diğer tonlarını kendi dudağınızda sevmiyorsanız Chile sizin için gerçekten çok güzel bir alternatif olabilir. Ee, kiremit kırmızısının bence en güzel tonunu falan yakalamışlar. Ben bunu e, yine bu şekilde bir videoda görmüştüm. Denediğimde ise aşık oldum diyebilirim. Ee, bunu günlük kullanımda kesinlikle kullanabilirsiniz. Çünkü öyle bayrak kırmızısı gibi patlayan bir dudak yok. Ee, ama yine de tabii ki dikkatleri üzerinden çekmiyor. Ee, bu yüzden kesinlikle çok kullanışlı ve dediğim gibi kırmızının diğer tonlarını sevmiyorsanız, o kadar abartı bayrak kırmızısı, kan kırmızısı gibi bir kırmızı istemiyorsanız Chile gerçekten sizin için çok uygun olur. Size şöyle rengini göstereyim. Biraz bunu bitirmişim çok sevdiğim için. Gerçekten çok güzel bir kırmızı ve mat bitiş de gerçekten çok güzel. Göstereceğim üçüncü renk ise dudağımda gördüğünüz tube rengi. Ee, bu büyük ihtimalle MAC'teki nude renklerin en güzeli. Yani ben bunu beş altı ay falan kullandım. üç dört tane bitirdim. Bunları atmadıklarım. Çok çok severek kullandım ama sonunda sıkıldım. Yine de şu an e, baktığımda pişman oluyorum. Neden sıkıldım ve almadım bir daha diye. E, sıcak alt tonlu, bu böyle sıcak alt tonlu nude renkler bulmak gerçekten zor. Tube de onun en güzel örneklerinden bir tanesi. Ee, bunu kesinlikle günlük kullanımlarınızda, akşam kullanımlarınızda her zaman sürebilirsiniz. Ee, çünkü çok ılımlı bir renk gerçekten.
E, bence siz de eğer denerseniz çok çok severek kullanırsınız. Göstereceğim dördüncü renk ise dudağımda gördüğünüz whirl rengi. Ee, eğer bizi Instagram'da falan takip ediyorsanız zaten görüyorsunuzdur. Çünkü ben bu ruju günlük makyajımda çok fazla kullanıyorum. Ee, bu ruj benim Tube'dan sonra aldığım nude e, rujdu M A C'ten. Ee, tabii ki Tube kadar sevdirmedi kendini. Çünkü bu ruj gerçekten çok soğuk alt tonlu bir ruj. Ve makyaj yapmadığınızda sizin suratınızı çok bitkin ve ölgün gösterebiliyor. Ee, ama eğer makyaj yaparsanız da makyajınızı taçlandırabilecek bir ruj. Yani her gün kullanamasanız da makyaj yaptığınız günlerde kesinlikle çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, yine dediğim gibi isterseniz günlük, isterseniz gece her zaman kullanılabilecek bir renk kendileri. Şu şekilde göstereyim. Bunu da denemenizi öneriyorum. Açık renkli e, tenlere pek önermiyorum çünkü e, zaten koyu olduğu için ve birazcık da mor alt tonu olduğu için birazcık beyaz tenlerde kötü durabilir. Ama benim gibi eğer esmer tenliyseniz kesinlikle öneririm. Mat rujların arasına küçük bir e, ara koyuyorum ve frost rujlara geçiş yapıyorum. Bu dudağımda gördüğünüz ruj Vivaglam Rihanna koleksiyonunun ilk ruju. E, bunu kullanabiliyor musunuz <laughs> derseniz açıkçası pek kullanamıyorum. Yani e, gece dışarı çıktığımda tek tük bir iki defa falan kullanmışımdır. Evde eğlenmek için falan kullandığım zamanlarda anca bu kadar bitebildi, yani siz düşünün. Ee, ben bunun kabını çok beğendim açıkçası. Gerçekten tutuşu da çok güzel, böyle kadifemsi bir yapısı var. Ayrıca içinde de bilmiyorum gösterebilir miyim ama e, Rihanna'nın kendi imzası var. Bunun güzel bir koleksiyon olacağını düşünmüştüm. Tabii ki frost olması benim için çok büyük bir handikap. Ee, ama yine de güzel bir kırmızı tonu olduğunu düşünüyorum. Eğer gece dışarı çıkmayı seviyorsanız e, bu ruju kullanabilirsiniz. Şimdi de frost rujlarının ikinci ve son rengine geçiş yapıyorum. E, bu dudağımda gördüğünüz ruj herhalde hayatım boyunca satın aldığım en garip ve en değişik ruj. E, bu da Vivaglam Rihanna serisinden. E, bu ikinci ve en son ruju. E, bunu neden aldım bilmiyorum <laughs> gerçekten ama ben bu koleksiyonu çok fazla aradım bu ikinci ruj çıktığında. E, bulamadım, deneyemedim. İnternette görünce de e, bir anda aldım açıkçası ruju. Böyle bir şey gelebileceğini düşünmedim. E, ama böyle bir renk çıktı ortaya. E, bunları düşünürken M A C'teki bir makyaj artistiyle konuştum ve aslında ne kadar yanlış düşündüğümü fark ettim. E, bu ruj dönüştürülebilir rujmuş. E, zaten farkındaysanız dudaklarda tam olarak bir kapatıcılık vermiyor. Diğer mat rujların, M A C rujların aksine.
E, bu altına bir ruj sürdüğünüzde bir ton koyusunu ve frost bitişi sağlamak için yapılmış bir rujmuş. E, yani altına kırmızı sürüp üstüne bunu geçerseniz bordo ve frost bitişli bir e, ruj elde etmiş oluyorsunuz. Tabii ki frost olduğu için bu benim çok işime yaramadı ama düşünce bence çok güzel. E, bir şeyleri dönüştürmek, e, farklı bir ton elde etmek bir rujdan gerçekten çok güzel bir düşünce ama yine de tek başına kullanması çok zor bir ruj. En güzelini ve en sevdiğimi en sona bıraktım. E, dudağımda gördüğünüz ruj M A C MEHR. Ee, yine mat bitişli bir ruj. Ee, ben bu rujdan önce pembeye karşı çok önyargılıydım. İşte esmer tenli olduğum için pembe ruj kullanamam, işte kötü durur bilmem ne falan diye düşünüyordum. Fakat bu rujla tanıştıktan sonra elimden düşüremedim pembeyi. Ee, bunun kapatıcılığı ve matlığı çok güzel. Pink Lady biliyorsunuzdur. Onun pek ben kapatıcılığını e, beğenmemiştim açıkçası. Fakat Mehr'de öyle bir şey yok. Matlığı da düzeyinde, kapatıcılığı da düzeyinde. Yani bütün güzellikleri kendi bünyesinde barındıran bir ruj. E, kesinlikle denenmesi gereken bir ruj. Pembe e, tonlu bir şey istiyorsanız özellikle M A C Mehr'e kesinlikle bakın. Benim tüm zamanlarımın favorisi bu rujdur. E, deneyin, görün diyorum. Videonun sonuna geldik. E, sizinle beraber yedi rengi de denedik ve ben mümkün olduğunca size renklerini aktarmaya çalıştım. Umarım sizin de içinde bilmediğiniz ama videoda gördüğünüz anda işte bu benim rengim dediğiniz bir ruj vardır. E, beğendiyseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca Snapchat'te de yayına başladık. Küçük alışverişlerimizi, e, yorumlarımızı ve makyajlarımızı oraya koyuyoruz. Snapchat'ten de bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.